Zamanlarda çok duymaya başladık ama ben açıkçası bunun ne olduğunu anlamadım. Hani liposuction'ı biliyoruz da mega, megası nedir bunun?
Mega liposuction nedir? Evet, şimdi e, zamanımızı ben hani çok fazla almadan kısaca bu konuyla bahsedeyim. Liposuction biliyorsunuz vücuttan yağ çekmek demek.
Evet.
Bunun e, uygulandığı ilk dönemlerde bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren liposuction iyice popüler olmaya başladı. İlk dönemlerde tabii çekilen yağ miktarı çok kısıtlı idi. bir litre, bir buçuk litreyle başlandı. Daha sonra çeşitli sıvılar vererek liposuction yapılacak bölgeye alınan yağ miktarı zaman içerisinde giderek arttı. dört beş litrelere kadar. Fakat sonra bu beş litre civarında bir duruldu. Ee, ve o dönemde özellikle şöyle bir algı oluştu. Yani bu beş litre yeter, biz daha fazla almayalım. Ee, fakat sonra görüldü ki beş litre değil on beş litre de alabiliyoruz şu an itibariyle. Dolayısıyla bu beş litrenin üzerinde yapılan liposuction'lara mega liposuction deniyor. Ee, tabii ki burada hani mega liposuction'daki kasıt şu. Yani iki litre liposuction yapmakla on iki litre liposuction yapmak aynı ameliyat değil.
Mutlaka ki.
Hazırlıkları, e, yapılan işlemler tabii ki biraz farklılık arz ediyor. <clears throat> Dolayısıyla e, ha şunu söylemek gerekirse e, on iki litre liposuction yapıldı diye bir risk artışı olmuyor hastada. Yani liposuction riskleri neyse iki litre liposuction yapılan hasta için de o geçerli, on iki litre liposuction yapılan hasta için de geçerli. Fakat tabii ki biz on iki litre liposuction yapacağımız ya da yapmayı öngördüğümüz hastayı biraz daha farklı bir şekilde hazırlıyoruz. Daha farklı kriterler arıyoruz onda. Şimdi e, tabii bize çok soruluyor bu, hastalardan da geliyor. Hocam işte on iki litre liposuction yapmak ya da mega liposuction yapmak riskli değil mi? Şimdi risk algısı biraz farklı oluyor. Şu şekilde. E, elbette ki yani bir litre liposuction yapacağınız zaman hastanın e, genel sağlık durumuyla ilgili çok ciddi bir tara- tarama yapmanıza gerek yok. Ancak on iki litre liposuction yapmak için biz ciddi olarak o kişinin sağlık durumunu öğrenmeye çalışıyoruz. Çünkü on iki litre liposuction yapmak büyük bir ameliyat. Hastanın da kalbi, şekeri, efendim böbrekleri, akciğeri, sistemleri böyle bir ameliyatı kaldırabilir mi, kaldıramaz mı ona bakıyoruz. Dolayısıyla eğer hasta sağlıklı ise on iki litre liposuction yapmakla iki litre liposuction yapmak arasında ciddi bir fark oluşmuyor. Çünkü algı şu, evet e, büyük miktarlarda liposuction yapmak hastada ciddi problemlere sebep olur diye. Hayır. Buna göre hazırlık yapıyoruz çünkü farklı ameliyatlar. Dolayısıyla işlemin riskinden ziyade biz hasta riskini konuşuyoruz. Çünkü iki litre liposuction yapmak da çeşitli problemlere sebep oluyor. Yani iki, e, düşük miktarda liposuction yapmak problemli bir ameliyat değil ama yüksek miktarda yapmak problemli bir ameliyat şeklinde algılamamak gerekiyor.
Ee, şöyle söyleyeyim ben, e, on sekiz litre, on dokuz litre liposuction yaptığım elli yaşın üzerinde hastalarım var. Ama sağlıklı oldukları için yapabiliyoruz.
Peki bu sağlıklı olmak dediğiniz mesela kimler olamaz?
Ya mesela <clears throat> şimdi tabii ki bunu tek tek yok, hayır, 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 değil, değil, hayır.
Onları bir mesela tansiyon hastası, şeker hastası vesaire bunlarla mı ilgili, yoksa kalp sorunu olanlar?
Kalp, kalp sorunu olacak. Şimdi burada tek tek tabii e, saymak mümkün değil ama biz bu hastaları, tabii başta kalp problemleri olmak üzere biz bu hastaları zaten ameliyattan önce genel bir tabii testlere, check-up'a, e, kalp, akciğer, karaciğer, böbrekleriyle ilgili e, kontrollere sokuyoruz.
Saymak çok zor olur ama özellikle kalp problemi mi? Testleri mi var bunların?
E, burada biz sağlıklı olduğu konusunda, yani bunun kararını da ben vermiyorum zaten. Diğer e, branş doktor arkadaşlarımız karar veriyor. Yani bu hasta kişinin herhangi bir hastalığı yoktur. Böyle bir ameliyatı bunun bünyesi kaldırabilir diye.
Ama zaten bu rapor gelmeden zaten yapmıyorsunuz.
A, tabii yapmıyoruz. Tabii tabii yani e, şöyle algılanmasın. Ben hastayı görüyorum. Ya, ertesi sabah da ameliyat.
Hadi sen uygunsun, hadi olur.
Ha değil, öyle bir şey değil bu.
<laughs> Zaten o bir kasap mantığı yani, öyle bir şey.
<clears throat> Tabii öyle değil. Dolayısıyla e, bir seferde on dokuz litre liposuction yaptığımız elli yaşın üzerinde hastalarımız var. E, iki sefer yaparak aşağı yukarı otuz otuz beş kilo verdirdiğimiz hastalarımız var. Dolayısıyla yani bunlar uç örnekler. Bunun dışında on litre civarında yaptığımız hastaların sayısını ben artık hatırlamıyorum. E, tek başına bir risk değildir. Hasta sağlıklı olduğu müddetçe. Şimdi Amerika'da e, biliyorsunuz hani demin şeker hastaları için özel bir başlık açabiliriz yani özel.
Evet.
E, şeker hastalarında bütün gayemiz nedir? Hastanın kilosunu düşürmek. Değil mi? Sonuçta hasta doktora gittiği zaman ilk söylediği şey nedir? Özellikle tip iki için, yani şişman hastalar için. Lütfen kilo verin. E peki hasta veremiyorsa ne yapacağız? Farz edin ki veremiyor hasta. O zaman işte Amerika'da liposuction e, şeker hastalarının tedavisinde kullanılan yöntemler arasına girmiştir. Sebebi de işte bu on litre civarında biz rahatlıkla e, yağ alabildiğimiz için.
Tabii sağlık problemleri yine el veriyorsa
Tabii burada ama şunu söylemeye çalışıyorum. Şeker hastası olması kişinin direkt olarak yapılamaz değil. Tam tersine bu e, işlemden fayda gören grup içindedir.
içinde.
Bunlara da çünkü biz geldikleri zaman yine aynı şekilde kontrollere sokuyoruz. İşte kalp vesaire diğer sistemlerinde problem yok ise o zaman ameliyata alıyoruz.
Peki germe e, ameliyatlarından birazcık bahsedebilir miyiz? Yani diyelim vücut çok sarktı.
Hı hı.
E, çünkü bazen mesela bilinçsiz diyetlerle, ağızdan alınan haplarla, biliyorsunuz çok yanlış diyetler uygulanıyor çevrede.
Evet.
Artık hatta o kadar çok e, fazla diyet var ki ortada, gazetelerde, orada burada insanlar nasıl kilo vereceğini şaşırmış durumda. E, siz de buna katılıyorsunuz muhtemelen.
Valla e, <laughs>
E, ve ondan sonra e, bir sarkma söz konusu oluyor ve direkt size geliyorlar bu durumda.
Eylemcim, şimdi evet <laughs> gruba şimdi aç, aç, açık konuşmak gerekirse tabii ki şimdi yanlış diyetlerle insanlar sadece vücutları sarkmıyor, aynı zamanda kilo da alıyorlar.
Siz ideal e, gruba giriyorsunuz. Yanlış diyetlerle gelen çok fazla hastanız var herhalde.
Şimdi benim bu tabii ki benim bu bahsettiğim hastalar, yani ameliyatlarla kilo verdirdiğimiz hastalar, liposuction, karın germe, göğüs toparlama vesaire, e, Hikayelerini dinlediğimiz zaman bunların özgeçmişlerinde yapılmış pek çok sefer diyetler var.
Kilo da mı alıyorlar?
E, emin ol bana ağlayarak bahsettikleri, hocam işte e, ben diyet yaptım, işte üç kilo verdim, beş kilo verdim. İşte.
Bu yoyo efektinden mi kaynaklanıyor?
Tabii yoyo efekti. E, diyeti bırakıyor, üç beş ay içerisinde verdiği kilodan daha fazlasını alıyor. Sonra bir daha diyet yapmaya çalışıyor.
Bir de bölgesel kilolar kalıyor tabii.
Tabii ki kalıyor. Yani e, diyet yapıp tam tersine, yani kilo vereceğine kilo alan o kadar çok hastamız var ki. E, biz e, mega liposuction'dan önce bu hastalara maalesef faydalı olamıyor idik. Bakın şimdi Eylem Hanım, şöyle bir uygulama vardı bizde eskiden. Mega liposuction'dan önce, yani bu beş, beş, altı, yedi, on litre almazdan önce hasta bize geliyordu. Doktor bey ben işte onu yapıyorum, bunu yapıyorum, diyet yapıyorum, spor yapıyorum vesaire, kilo veremiyorum. Lütfen bana yardımcı olun. E, fakat e, üç dört kilo almak, yüz, yüz kilo bir hasta mesela. E, üç dört kilo liposuction yapmanın o hastaya bir faydası yoktur. E, bizim de elimizde o zaman başka bir enstrüman yok. E, gene hastayı işte teşvik ediyoruz. Lütfen siz biraz kilo verin, biz kalanı toplarız diye. E, şimdi artık onu yapmıyoruz. Şimdi artık hasta geliyor. E, yani kilo veren, kilosunu koruyan insanlar ne güzel korusunlar. Yani olay sadece kilo vermek değil, sağlıklı olmak ve sağlıklı kalmak.
Evet.
Ama bunu başaramayan insanlar için e, biz şimdi ne yapıyoruz? İşte mega liposuction orada devreye giriyor.
Evet, yani cerrahi müdahalede gelebilecek kilo verilmedeki son nokta cerrahi müdahale girince budur diyorsunuz.
Evet, evet. Budur. Dolayısıyla biz bu hastalara şimdi artık faydalı olabiliyoruz. Bize geliyor on litre, on beş litre kilosunu veriyor, rahatlıyor. Diyetine de daha kolay yapıyor, egzersizini de daha kolay yapıyor. Çünkü düşünün, hasta sıkıntılı, bir miktar depresyon da var tabii ki bu hastalarda ister istemez. E, spor yapamıyor, diyet uygulayamıyor, hayatla barışık değil. Dolayısıyla biz onlara ne yapmış oluyoruz? Bir arkalarından itiyoruz. Hadi bakalım diyoruz. Bak ben size şimdi yardımcı oluyorum, gerisini de siz halledeceksiniz. Dolayısıyla bunların hayatlarında bir ivme kazandırmış oluyoruz.
Peki e, az önce diyetlerden bahsettik ve yanlış kilolardan, yanlış kilo alımlarından bahsettik madem oralara da girmişken tabii bunu bütün doktor arkadaşlarımla da konuşuyorum. Vücut ister istemez e, yanlış diyetlerle sarkma olduğunda otomatikman germe işlemleri ortaya çıkıyor değil mi?
Tabii. Mutlaka. Tabii. Tabii.
Peki e, bu komple vücut genelinde e, ciddi bir kilo verildiğinde mesela hatta bu bazen dört kilo, beş kilo, altı kilo bile olduğunda e, yüzde e, çukurluklar, işte kolda sarkmalar, vücutta hatta bu on on beş kilolara çıktığında bu germe <clears throat> ameliyatları nasıl oluyor vücut toparlamasında?
Tabii. Tabii daha fazla olur.
Acaba biraz bunlardan bize bahsedebilir misiniz?
Evet. Şimdi germe ameliyatları tabii ki verilen kiloya bağlantılı olarak üç dört beş kilo verildiğinde daha ziyade karın bölgesinde, bayanlarda özellikle karın bölgesinde sarkma oluyor. E bu kilo miktarları arttıkça, on, on beş, yirmilere ulaştıkça kollarda, e, belde, efendim göğüslerde ve hatta yüzde bile ciddi sarkmalar oluyor. Dolayısıyla biz de tabii sarkan bölgeleri toplamış oluyoruz. E, karın için yapılan karın germe ameliyatları.
Meme için yaptığımız meme toparlama ameliyatları, kol için yaptığımız kol germe, bacak için uyluk germe ameliyatları ve en tabii nihayetinde yüz için de yüz germe ameliyatları yapıyoruz. Ee, bunlar içerisinde tabii mutlaka bu germe ameliyatları yaparken biz bir miktar liposuction da bu ameliyatlara ekliyoruz. Mesela artık e, karın germe ameliyatı yaparken yüzde yüz eğer hasta çok zayıf değil ise, ki böyle hastalar da var, mutlaka bir liposuction ekliyoruz. Efendim kol germe yaparken mutlaka liposuction ekliyoruz. E, uyluk germe yaparken mutlaka liposuction ekliyoruz. Liposuction artık bu ameliyatların ayrılmaz bir parçası. Meme ve yüz germe için tabii ki yapmıyoruz ama e, vücut kontürünü oluşturmak için mutlaka liposuction da bu ameliyatlara ekleyerek yapıyoruz.